Köşe vuruşu kale alanına doğru top sekti, kafa ve top ağlarda. 1-1 oldu maç. Ahmet Çalık attı.
<laughs> Adamlığın zekatını veriyor musun? <laughs> Ben de emeği olan tüm insanlara teşekkür ediyorum buradan.
Emre Çolak bu kez arka direğe doğru kafa ve gol geliyor. Ahmet Çalık, Ahmet'in golü. Ahmet de bu kez tıpkı Emre Mor gibi A milli takım formasıyla golle buluşuyor sevgili izleyiciler.
Bunu lütfen beste olarak söyle. Ahmet, Ahmet Çalık, Ahmet, Ahmet Çalık. Ahmet, Ahmet Çalık, Ahmet, Ahmet Çalık. Galiba bana.